Merhabalar başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri Su TV stüdyosunda görmek çok güzel. Biz sizleri tanıyoruz ama kısaca siz de kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Şehmus İldemir. ÇERMİK ÇÜNGÜŞ Çevre Köyleri Yardımlaşma Derneği'nin yönetimindeyim. Bugün Abdullah Bey'in misafiri olarak geldik. Sizleri tanımaktan ve Su ailesine çok teşekkür ederim. Bizim dernek 2011'de kuruldu. 11'den bu yana iki dönemdir, yani bu dördüncü sene oldu yönetimdeyim.
Hoş geldiniz başkanım. Peki faaliyetler nasıl? 4 yıl uzun bir süreç.
Daha önce başkanımız Hüseyin Bey'in zamanında faaliyetlerimiz vardı. Yeni başkanımız da daha 1,5 ay oldu. Onun da kendine göre projeleri var. Tatbiki için bizim elimizden geleni desteği sağlayacağız ona.
Yeni projeler yapılacak, yeni bir yol.
Evet, evet.
İnşallah sizler için de en hayırlısı olur.
Bizim amacımız bizim insanlara hizmet etmek. Yani biz hem Çermik hem Çüngüş köyler olduğu için bütün hemşerilerimize memleket özlemine çekmeden burada memleketi hissettirmek. Amaç birlik beraberliği sağlayabilmek.
Evet, İstanbul'da da bir topluluk haline gelmek.
İstanbul'da toplumsal olaylara yara basabilirsek, parmak basabilirsek çok iyi olur. Bugün gençlerimiz toplumun nereye gittiğini siz daha iyi biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Amacımız kötü alışkanlıklardan arındırıp insani ilişkileri geliştirmek. Bu gelişim de dernekteki faaliyetlerden dolayı olacak. Eski yönetimin hepsi başkanlar, kurucular, üyeler, yönetimde yer alanlarla beraber bunu yapacağız.
İnşallah başkanım. Yani birlikten güç doğar demişler. Gençleri de aranızda barındırmanız çok güzel. İstanbul malum büyük bir şehir.
Evet.
Hala yani görüşmeleri sürdürüyorsunuz değil mi gençlerle?
Evet, bunlarla ilgili yeni başkanımız Mustafa Bey'in kendi projeleri de var. Bizim desteğimiz ona sonsuzdur, inanıyoruz. Amacımız, bizim dernek Zeytinburnu'nda faaliyet gösteriyor. İnsanlarımıza bir nebze olsun dokunabilmek. Bir de biliyorsunuz memleket dışında yaşayan insanların özlemi farklıdır. Bir araya getirip kaynaştırmak. Derneklerin ulusal görevi budur yani. Birinci manada insanları buluşturup iyi günde kötü günde beraber olmaktır. Biz de bunu sağlamak için elimizden geldiğince çalışacağız.
Evet başkanım. Umarım sizler için hayırlısı olur. Peki buradan hem dernek üyelerinize, derneğinize, hem Su TV'yi izleyenlere iletmek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Benim iletmek istediğim, her zaman için bu ülke birdir, bölünmez. Ülkenin temel taşlarıyla oynamadan birlik beraberliği sağlayabilmek. Allah inşallah nasip eder, bu süreçle ilgili başarıya ulaştığı zaman Türkiye'deki yönetim daha farklı olacak. Yani önümüzdeki iyi günleri görebilmek için elimizden ne geliyorsa biz onları yapacağız.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı.
İyi günler her zaman bizim içindir. Buradan ayrıyeten Abdullah Bey'e ve Su TV ailesine teşekkür ederim. Sivil toplum kuruluşları biliyorsunuz geliri olmayan kurumlardır. Abdullah Bey gibi hayırsever insanların katkılarıyla ayakta duruyor. Derneğimizin aynı zamanda üyesidir, Fahri Başkanı'dır. Kendisine buradan teşekkür ederim. Yaptığı katkılardan dolayı derneğimize, Su TV ailesine ve ona teşekkürlerimizi sunarız.
Ayaklarınıza sağlık başkanım.
Teşekkür ederim.
Sizi burada ağırlamak çok keyifliydi. Görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Tüm üyelerimize, çevremize Su TV ailesinin izlenmesi için elimizden geleni eksik etmiyoruz. Size de başarılar dilerim. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.